Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Kadir G Z L P'den Brawl Stars'a gelmesi gereken on üç güzel özellik videosunu izliyoruz. Hadi bakalım başlayalım. Bu arada son videosunu bu videodan almış, o yüzden herkese yeni videodan selam demiş. Bugün sizlere Brawl Stars'a gelmesi gereken on üç özelliği derledim. Böyle videolar istiyor musunuz? Biz yaparız. Bizim ekibimiz de var zaten. Videoya geçmeden önce açıklama kısmındaki Discord sunucumuza gelirseniz sevinirim demiş. Bu arada şey yapmayı unutmayın. Şöyle bir durdurayım. Bizim de Discord sunucumuz yorumlar kısmında görünecektir. Onlara da bakmayı unutmayın diyelim. İlk özellik olarak oyundaki görevler yetersiz kalıyormuş. Bu özellik sayesinde daha fazla ödüle sahip olabilecekmişiz. Şimdi bu arada şu sesi küçük yapayım çünkü ben bundan önce üç tane video çekme şeyi buldum ve siz benim sesimi kapatıyordu çok fazla. İlk özellik olarak oyundaki görevler yetersiz kalıyor dedi. Evet. Ve bunlar cidden doğru. Öyle bir tane bir tane özellik var. Tekrar özellik
I always get my mark.
gösteren tablo. Evet, bu da güzel. yirmi dört saat içinde yedi yüz elli. yedi yüz elli yirmi dört saat içinde kim kasıyor bana söylesin. Bu arada bildiğiniz gibi Brawl Stars seviyeler artıyor. Lakin bizleri kazandırdığı bir şey yok. Deneyim puanı sayesinde ekstra ödüllere sahip oluyoruz diyor. Mantıklı. Zaten bu çok şey yapılıyor. Herkesin ortak sonucu bence Brawl Pass alırken ekstra yirmi beş. Evet. Olayı bu. Olayı bu. Ya bu arada e, otuz çok fazla olmuş. Yani başka bir eklenmesi gereken özellik ise günün kazanan haritalarını yapan kişinin küçük bir olsa diye otuz çok fazla. Takımdaki kişiler sesli sohbet ederek hem daha iyi kupa kasılabilir hem de takım arkadaşlarının mermi sayısını, ama mesela e, şey yaşından büyükleri olabilir bu. on sekiz yaşından büyükleri olabilir. Topu bana at, defans atar falan gibi. on sekiz yaşından büyüklerde kullanılabilir. Çünkü çocukları koruyan bir şey yani Supercell. on sekiz yaşından büyükler için kullanılmalı bence bu özellik. Dostluk maçında istediğimiz kişiye ortayı devrederek kendisinin yaptığı botu açabilir. Böylece onun şeyini yapabilir. Evet, mantıklı. Bu vardı. Sanırım bu gerçekte var diye biliyorum. Böyle bir şey vardı zaten. Değil mi? Öyle şey vardı. Ben yanlış mı biliyorum? Kulüpler bildiğiniz gibi faydası yok. Aa, bağış yapabilelim diyor. Maçın tekrarını aldığımız killerin, trickshotları maçın sonuna kadar izlememiz gerekiyor. Bu kadar mühim için gelebilir. Evet. Bu tarz şey gelmesi iyi olacaktır. Üç noktaya tıkladı. Dostluk maçı ayarları diye bir seçenek çıktı karşıma. Ben diyorum ki bu bozuldu falan. Bunları Photoshop'tan yapıyor. Sormayın. Videomuz bu kadar. İzlediğiniz için teşekkür ederim demiş. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.